Sari, bahçede bir ağaç evi olması için çok istekliydi. Her gün odun ve çiviler topluyordu. Kesinlikle yapabilirim, diye düşündü. Ama tahtaları yerleştirirken merdivenden kayarak düştü. "Ay!" diye bağırdı, dizini ovarken. Ertesi gün, üç arkadaşı Ari, Dita ve Oka geldi. "Ağaç evi yapacağınızı duyduk," dedi Ari. "Yardım edebilir miyiz?" Sari kabul etti. Ari tahtayı kaldırdı, dikkatli Dita odunları ölçtü, Oka ise dikkatlice çiviledi ve Sari takıma liderlik etti. Akşam saatlerinde ağaç evi sağlam bir şekilde dikildi, pencereler ve merdivenle tamamlanmıştı. "Birlikte çalışmak daha eğlenceli," dedi Sari gülümseyerek. Ağaç evde Sari'nin evinin arka bahçesinin manzarasını keyifle izlediler. Çok mutlu ve heyecanlılardı, işbirlikleri muazzam bir sonuç doğurdu.